Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir çamurluk sinyal lambaları nasıl sökülüyor diye genelde soranlar oluyor. Benim daha önce taktığım şuna vardı. Buradan tırnağı kırılmış. Onu değiştirdim. Şimdi bunu da değiştireceğim. Nasıl söküyorum'a gelince kimisi işte buradan oynatınca çıkıyor falan filan diyor ama ben bunu şu davlumbazı buradan şöyle ayırıyorum. Kolumu buradan içeriye sokuyorum. Bunun tırnağını buradan bastırıyorum ve bu şekilde çıkarıyorum. Ben böyle çıkarıyorum arkadaşlar. Takarken de bunu buradan çevirip söküyoruz. Bu arkadaşı da çıkarıyoruz. Yeni lambamızı şöyle şuraya soketini takıyoruz. Gördüğünüz gibi yanıyor. Bir de ne olur ne olmaz çok su falan görebilir diye bir bantlayalım. Ondan sonra bunu tekrar yerine takalım. Yani sökmesi benim için tahmini bir 15-20 saniye sürüyor. Takması da ona keza yerine bastırdığımızda oturuyor. Bu şekilde yere getiriyoruz. Evet, bu kadarcık. Gördüğünüz gibi yerine taktık. Çamurluk sinyalimizi yerinden söküp yenisini takmamız totalde bu kadar sürdü. Bu da bilmeyen arkadaşlarım için bir video olmuş olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.